Tanısı konan kişinin, yani pozitif olan kişinin evine araçla bırakılmasını organize ediyoruz.
Dinlediğiniz konuşma Bakan Koca'nın Covid-19 testi yaptıran vatandaşların hastaneden evlerine dönerken toplu taşıma kullandığı iddialarına cevabı. Ancak bu konuşma tartışmaya son vermedi. Çünkü sosyal medyadan seslerini duyurmaya çalışan vatandaşlar hala durumun öyle olmadığını iddia ediyor. Bakanın ifadelerinin doğru olup olmadığını incelemek için Yol TV ekibi Ankara'da Zekai Tahir Burak Hastanesi'nin acil servisinin önünde bir gün geçirdi ve insanların neler yaşadığını takip etti. Başlamadan söyleyelim, durum hiç de bakanın söylediği gibi değil. Temasınız olan pozitif bir hasta varsa ve semptomları gösteriyorsanız hastane size koronavirüs testi için bir sıra veriyor. Ancak bu uygulama kulağa geldiği gibi sorunsuz değil. Yol TV ekibinin gittiği gün yüzlerce kişiye varan sıralar, çalışmak zorunda olan vatandaşlar için test sıralarını yakmaları gerektiği anlamına geliyor.
116 kişi var, test yaptıramadım daha. İşten çıktım gece, hiç duracak halim de yok.
Şimdi ne yapacaksınız?
Eve gidip yatacağım, ne yapayım, dün akşamdan beri işteyim. Biraz dinleneyim, akşam tekrar gelirim. Yapacak bir şey.
Tekrar test için geleceksiniz. Peki otobüsle mi gelmiştiniz?
Otobüsle geldim, evet. Şuradan bir Ulus'a uğrayıp eve geçeceğim.
Çalışmak zorunda olmayanlarsa saatlerce test olmayı bekliyor.
400 tane sıra var. Gece 12'ye gelir.
Test yaptıramadım. Karşılayamadım. Asgari ücretle çalışıyorum. Nasıl karşılayayım? Şu an 350. sıradayım.
Abla nasıl gelmiştiniz Sincan'dan buraya?
Trenle geldim.
Ya pozitif çıkarsa?
Yapacak bir şey yok artık yani. Türkiye geneli öyle. Yapacak hiçbir şey yok.
Toplu taşımayla mı gelmiştiniz buraya?
Evet.
Minibüsle geldim.
Dolmuşla.
Dolmuşla geldim.
Ya test pozitif çıkarsa?
Başka gelecek ulaşım aracı yok ki kızım. Otobüse de zaten binmiyoruz.
Beşinci gelişimiz buraya yani test olmaya dolmuşla gel ve dolmuş oldukça kalabalık. Çünkü bizim yolumuz uzak. Ambulans gelmiyor. Gelmiyor yani. Ben iki sefer aradım. Ambulans diyor ki pandemi döneminde diyor gelemeyiz diyorlar. Sıra çok diyorlar. Gece gel diyorlar. Gece ben nasıl geleceğim? Tek başıma yaşayan bir kadınım, nasıl geleceğim gece?
Test yaptıracaksınız. Sonra nasıl döneceksiniz?
Yine dolmuşla, otobüsle döneceğim yani.
88 kişi falan henüz daha beklemedeyiz. Sıramızı bekleyeceğiz. Dolmuştan geldim.
Ya pozitif çıkarsa abi?
Şansımıza.
Hastanenin bilgi işleminde hata var. İki tane sırayı onlar yanlış girdiler. Bakın iki tane sırayı yanlış girdiler. İshalim, başım dönüyor ve ayaklarım titriyor. Problem ne anlamıyorum. Test sayısı mı yetersiz veya farklı bir şey mi onu da bilmiyorum. Tabimi arayın diyor. 184'ü arıyorum. Bir şey çıkmıyor.
Aramanız koronavirüs hastalığıyla ilgili mi? Evet için biri. Lütfen bulunduğunuz ilin plaka kodunu tuşlayınız.
Sonuç sadece inceleyeceğim dediler. Bir işlem yok yani. Bana <laughs> otobüse bin diyorlar, dolmuşa bin diyorlar. Bu insanlar insan değil mi? Ya belki burada tek kişiyi virüse kaptıracağım, orada 50 kişiyi virüse kaptıracağım. Peki bu sorumluluğunu kim alacak? Ben mi alacağım? Yani ben bir vatandaş olarak bunun sorumluluğunu alamıyorsam, ekonomik gücüm yoksa ne olacak?
Bakanlık 3 Eylül tarihinde yönetmelikte bir değişiklik yaptı. Bu değişikliğe göre karantina süresi 14 günden 10 güne indirildi. Bu yönetmelik nedeniyle çalışan vatandaşlar 10 gün sonra işe geri dönmek zorunda ve hastaneler kontrol için test yapmıyor.
15 gün önce pozitiftim. Geldim. Ama sabahtan beri bekliyorum şu anda. İş yeri diyor ki bana test getir. Ben buraya geldim, bana diyorlar ki sen test veremeyiz. 15 günde geçmiştir. Nereden biliyorsunuz benden geçip geçmediğini?
Ben test yaptım. Ben testim pozitif çıktı. 10 gün sonra dedi, şimdi dedi bir şeyin yok dedi, normal işe dönebilirsin dedi. Testimi tekrar yapmadılar. Dedi gerek yok dedi. Bakanlık öyle onay vermiş. Ben kendim geldim. Ambulans beni almadı.
Şimdi?
Şimdi telefon açtım dedi, siz kendiniz geleceksiniz dedi. Şimdi çalışmak için gideceğim yani. Benim raporum bitti.
Zorunlu olarak götürüyoruz. Yani Sağlık Bakanlığı'nın bunun için bir önlem aldığı yok. Dolayısıyla bizler götürüyoruz ya da diğer taşıma araçları götürüyor. Bunda da virüsün yayılma olasılığı son derece fazla. Yani bizim de ailemiz, çoluğumuz, çocuğumuz var. Sıkıntılı günler yaşıyoruz. Çaresiz bir şekilde vatandaşa hizmet